Zor şartlar altında çalışan sağlıkçılar maalesef hastalanıyorlardı. Yani 1 Nisan'da 601 sağlık çalışanı enfekte olmuştu. Zannediyorum vaka sayılarıyla oranladığımızda 2000'e yaklaştı sağlık çalışanının Covid enfeksiyonu nedeniyle vaka sayısı. İlk olarak ülkemizin hasta başına düşen sağlık çalışanı sayısının hala yetersiz olduğunu ve bu sayının mutlaka artırılması gerektiğini ifade etmek istiyorum. Son yayınlanan sağlık istatistikleri yıllığında ülkemizde her 100 bin kişiye düşen toplam hekim sayısı 187 iken AB ortalaması 371. OECD ortalaması da 348. Yani iyi bir noktada değiliz. Bunu bilelim. 100 bin kişiye düşen hekim sayımız az ve bunların bir kısmı da maalesef şu anda Covid enfeksiyonuyla mücadele ediyor. Ülkemizde 100 bin kişiye düşen hemşire ve ebe sayısı da 301. OECD'de AB ülkeleri içerisinde en düşük oran bizde. OECD ortalaması 938, bizimki 301. AB ortalaması 841. Yani neredeyse üçte biri. Burada bu kadar yetişmiş gencimiz var ve bunlar iş bekliyor ve bunlara da ihtiyacımız var. Bunlar bir an önce kadrolu olarak işe başlatılmalı. Bunlardan biz yararlanmalıyız. Sağlıkta dönüşüm programı ile birlikte neoliberal yağmayla artık çalışanlar taşeron olarak çalışıyorlar ve taşeronlar da maalesef orada çalıştıkları röntgen teknisyenleri emeklerini verdikleri yerde çok yoğun bir şekilde çalışmaya devam ederken hiçbir haktan da yararlanamıyorlar. Üniversiteler Sağlık Bakanlığı'na bağlansın diye sistematik olarak çökertildi ve birçoğuna haciz geldi. Bu üniversitelere ne kadar ihtiyacımız olduğu ortada. Bir an önce mali destekler sağlanarak üniversiteler yine bize en iyi hizmeti verebilecek şekilde desteklenmeli. Kan hastaları maalesef kan bulamıyor şu anda. Kanser hastaları ve kan hastalıklarına sahip olanlar Kızılay bu konuda maalesef ihtiyacı karşılayamıyor ve insanlar kan bulmakta büyük zorluk çekiyor. Kan merkezleri steril bir durumda. Oralarda yurttaşlarımız gidip kan verebilirler. Bu hastalarımızın sağlığını yeniden kazanmasını sağlayabilirler. Sağlık çalışanlarının 3600 ek gösterge düzenlemesi hayata geçirilmeli. Özel hizmet tazminatları yükseltilmeli, özlük hakları iyileştirilmeli, yıpranma payları artırılmalı ve taşeron uygulaması derhal son verilmeli. Bütçeyi maalesef Kolin'e, Cengiz'e, Kalyon'a aktardık. Sağlığımıza aktarmadığımız için bugün bu sıkıntıları yaşıyoruz. Bir yıl yıpranma payı verilmeli. Sağlıkta şu anda hizmet veren çalışanlara Covid salgını nedeniyle bir yıl yıpranma payını da ilave etmek gerekiyor. Bir derecede verilmeli memur olan sağlık çalışanlarına.